İki kare farkı özdeşliğinden x eşittir eksi veya artı altı olarak bulunur. Bunu öncelikle x parantezine alırız. X kare eksi on altı olur. Yine iki kare özdeşliğinden x eşittir eksi artı dört bulunur. Bir de sıfır çarpımı var. X eşittir sıfır olabilir. Çözüm kümesini yazmak istersek eksi altı, eksi dört, sıfır, dört ve altıdır. beş elemanlı bir kümedir. X parantezine alınabilir. X çarpı x artı dört diyoruz. Çarpı. Buradaki yediyi inceleyelim. bir ile yedinin çarpımı işaret eksi olduğu için bunlar zıt işaretli olacak. E, topladığımız zaman da sonuç eksi olduğu için büyüğüne bu işareti yazıyoruz. Yani artı bir ve eksi yedi. Bu ifadeyi yazarsak x artı bir çarpı x eksi yedi olacaktır. Ya da doğrudan doğruya çözüm yapan kökleri bulmak istersek bu sayıların işaretlerini değiştirebiliriz. Yani buradan eksi bir, buradan da yedi gelecektir. Öncekilere bakacak olursak çarpım sıfır ise x sıfır olabilir. Aynı zamanda eksi dört de olabilir. Çözüm kümesini yazdığımız zaman eksi dört, eksi bir, sıfır, yedi olacaktır. Fark etmez ama sonuç itibariyle sayı doğrusundaki sırada yazmak tercih edilir. Öncelikle ortak çarpan parantezi, burada x ortaktır. Ortak çarpan parantezi alma yöntemini kullanalım. X kare eksi dört oldu çarpı. Yine x parantezini alıyoruz. X kare eksi x eksi kırk iki eşittir sıfır oldu. iki kare farkından x eşittir eksi ya da artı iki olur. Buraya geldiğimizde sondaki iki sayıyı çarpanlara ayırırız. Eksi yediye artı altı dersek çarpımları eksi kırk iki, toplamları eksi birdir. Buna göre kökleri yazalım. X bir defa sıfırdır. Burada çünkü çarpım sıfır olduğunda x eşittir sıfır. Burada eksi ve artı iki var. Eksi yedinin işaretini değiştirirsek yedi olur. Artı altının işaretini değiştiririz. Eksi altı olur. Çözüm kümesini yazarsak eksi altı, eksi iki, sıfır, iki ve yedidir. Pay kısmında çarpanları ayırma uygulayalım. Önce x ortak çarpan parantezini alırız. X kare eksi dört x eksi on iki olur. Bunun sıfır olması gerekiyor. Alt tarafında eşit değildir sıfır olması gerekiyor. Çarpanları ayırdığımız zaman altıya iki, eksi olduğu için zıt işaretli olacak. Toplamları da eksi dört çıktığı için büyüğüne eksi işaretini koyuyoruz. Yani x eksi altı ve x artı iki olacak. Üst tarafı bu şekilde yazacak olursak x çarpı x eksi altı ve x artı iki bölü x eksi altı eşittir sıfır. Sadeleştirme uygularsak e, tanımsız olan çözüm gibi gözüken sayıyı elemiş oluruz. X çarpı x artı iki eşittir, eşittir sıfır ise x eşittir sıfır ve x eşittir eksi iki olur. Çözüm kümesi eksi ikiye sıfırdır.
Payı çarpanlarına ayıralım. X parantezini alıyoruz. X kare eksi üç x eksi on. Eksi on beş ile ikinin çarpımıdır. Eksi olduğu için zıt işaretli. Toplam da eksi olduğu için büyüğüne eksi yazdık, artı. Bunu x çarpı x eksi beş ve x artı iki şeklinde yazabiliriz. iki kare farkı olduğu için bu da ikinin karesi eksi x'in karesidir. iki eksi x ve iki artı x şeklinde yazılabilir. Alt tarafa iki eksi x, iki artı x yazarsak eşittir sıfır dediğimizde pay sıfır olacak, payda olmayacak. Zaten burada tanımsız yapan değerleri bu şekilde ortadan kaldırabiliriz. Üst tarafı sıfır, yap-, sıfır yapan değerler x eşittir sıfır ve x eşittir beştir. Alt tarafta da tanımsız olma durumu yok. Dolayısıyla çözüm kümesi iki elemanlıdır. Çarpma olduğu için ortak kesir kullanalım. X parantezini aldığımızda burada x kare eksi yirmi beş kalır. O da x eksi beş çarpı x artı beştir. Çarpı diyoruz. Yine x parantezini alırsak burada da x kare eksi iki x eksi üç olur. Onu da çarpanlara ayırdığımızda x eksi üç çarpı x artı bir buluruz. Alt tarafta x artı bir çarpı x artı beş var. Eşittir sıfır. X artı beşler buradan sadeleşir. X artı birler sadeleşir. bir, iki, üç, dört tane çarpım sıfır olduğunda her birini sıfır eşitleriz. Buradan x eşittir sıfır çıkar. X eksi beşi eşitlersek beş olur. Buradan da x eşittir üç olur. sıfır, üç ve beş değerleri çözüm kümesidir. Önce gruplama yöntemiyle çarpanlara ayıralım. Burada x kare ortaktır. X kare parantezinde x eksi altı olur. Burada da eksi dört parantezini alabiliriz. Yine x eksi altı olacaktır. X eksi altılar ortak olduğu için ortak çarpan parantezini alırsak x kare eksi dört olur. O da iki kare farkından x eksi iki çarpı x artı iki olarak bulur. sıfır eşitlediğimizde her birinden sıfır yapacak olan değerlerden x eşittir altı olur, x eşittir iki olur, x eşittir eksi iki olur. Eksi iki, iki ve altı, üç tane değer vardır. Pay kısmında ilk iki terimi x kare parantezine alalım. X eksi üç oldu. Bunu da eksi dört parantezine alalım. Yine x eksi üç oldu. Dolayısıyla x eksi üç parantezini aldığımızda x kare eksi dört olacaktır. O da iki kare farkından x eksi iki çarpı x artı iki gelir. Paydada da x eksi üç vardır. Eşittir sıfır. Önce sadeleştirme işlemi yaparız. Çünkü üç yazdığımızda sıfır bölü sıfır tanımsız çıkacak. Buradan da x eksi iki x artı iki sıfır olduğunda çözüm kümemiz eksi iki ve artı iki olur. iki elemanlıdır.